Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 247. Madde başlık gerekçe TMK 247. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 247. maddesi şu şekildedir. Paylaşmalı mal ayrılığı mal rejiminin sona ermesi ve tasfiye sona erme anı. Madde 247 mal rejimi, eşlerden birinin ölümü veya başka bir mal rejiminin kabulüyle sona erer. Mahkemece evliliğin iptal veya boşanma sebebiyle sona erdirilmesine veya mal ayrılığına geçilmesine karar verilmesi hallerinde de, mal rejimi dava tarihinden geçerli olmak üzere sona erer. Başlık. TMK 247. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. ayrım, PAYLAŞMALI mal ayrılığı. Madde başlığı şu şekildedir. Paylaşmalı mal ayrılığı mal rejiminin sona ermesi ve tasfiye sona erme anı. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 247. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Birinci fıkrada paylaşmalı mal ayrılığı sona erme hali olarak, eşlerden birinin ölümü veya başka rejimin kabul edilmesi öngörülmüştür. İkinci fıkrada eşlerin evliliğin iptal veya boşanma sebebiyle sona erdirilmesine ya da mal ayrılığına geçilmesine mahkemece karar verilmesi hallerinde, paylaşmalı mal ayrılığı rejiminin son bulması öngörülmüştür. Burada mahkemenin buna ilişkin kararının kesinleşmesinden itibaren değil, dava tarihinden itibaren mal rejiminin sona ermesi ve tasfiye edilmesi söz konusu olacaktır. Mal rejiminin tasfiyesinde, malların tasfiye anındaki değerleri göz önüne alındığından bu düzenlemeyle eşlerden birinin davayı olabildiğince uzatarak diğer eşin kazanılmış mallarındaki artışa ve bu artış dolayısıyla kendi payını artırmasına engel olunmuştur. Son düzenleme tarihi 15 Mart 2021 2:55. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.